Merhaba kankalar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum çünkü köydeydim. Yeni o yüzden bugün e, Roblox oynayacağız. Bu arada arkadaşlar atabilirsiniz Melik Kanka. Yeni oynarız. E, neyse şuradan bakalım neler varmış. Tabii ben üç tane oyun oynadım açtığımdan beri. Eee, şunu merak ettim bakalım. Eee Fully beta diyor. Tam girelim bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl bir şeymiş. Loading diyor. Yeni başlıyor. Bu oyunun sesi açık, kısalım biraz. W A beş. Ee biz böyleyiz. Bak. Oha, elma var. Kollarım çıkıyor ama. Bu kolsuz hali kanamıyor. He he. Neyse. Oyuna dalga geçmeyelim. Bu da E. E ile ne yapılıyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bir tabela var. Bakalım. Ee, bu galiba bilgisayarda. Ben şu an mobilden oynuyorum arkadaşlar. Herhalde burada, neyse bilgisayarda işte. Eğilme ee, shift'e basarakmış. Tamam. Neyse okumayalım zaten ben mobilde oynadığım için. Biraz kasıyor galiba. Ana oyun bitmiş. Bekleyin beş dakika oyunun bitmesine, oyunun başlamasına oyunun başlamasına beş dakika kalmış. beş dakika var. Oyundaki kişiler bunlar da şurada yazıyor. Shop, inventory, shop diyor. Ee, bunları seviye atlatışı oluyor. Menüde bunlar var. İzleme galiba. Buradan izliyorsun. Tamam güzel. Buradan harita seçebiliyormuşuz. İki kişi bunu seçmiş. Biz de seçelim. Veya biz bunu seçelim. Tamam. Dört. Hehe. Neyse arkadaşlar oyun başlayınca ben yani açacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar başlayacak. Şuraya parkuru buldum, onu yapalım. Neyse yapmayalım arkadaşlar. iki bir zaten oyun başladı.
Loading diyor. Bunu alalım. Bunu. Bunu evet. Niye bir şeyler seçilmiyor? Neden? Hangisi çıkarsak işte. Du du du. <laughs> Herkes bunu diyor ya. Bunu. Survivor olduk. Survivor. Best bilmem ne. Ha. Bir tane best varmış, o bize e, bir tane bir yerlere dolduracakmış. Ama doldurmadan biz kompütürleri yani bilgisayarları hackleyersek yine o ölüyormuş işte, öyle bir şey, öyle anladım. Bu E'yi bilmiyorum. C diye bir şey var. C'ye basınca buradan geçebiliyoruz herhalde. Bakalım kompütürler. Bunlar değildir herhalde. Sanmıyorum. He bak bu dolapları koyuyorlar. Bu ne lan? Değişik bir şey. Ama biz bu kompütürleri E ile hackliyormuşuz. Hackleyelim. Hackleyelim. Biri yanlış yapmış. Her an yanlış yaparsak herhalde böyle gözüküyor. Tamam. E diyor. Bastım. He o beyaz alanda tutmaya çalışıyormuş. Ben de tuttum. Geliyor beyaz alan. Tamam. Beyaz alanda kolaymış aslında. Oyun kolay. on üç dakika sürüyormuş. Hmm. Yanlış yaptık. Ya süreye bakayım dedi diye yanlış yaptım. Bekle şimdi. Kesin best buraya gelecek değil mi? Sonra beni buraya hapsedecek. Sonra arkadaşlar kurtaracak. Ee, iki saat ekleyemeyiz. Şu beyaz alanın dolması lazım aşağıda. Şu benim aşağımda işte ayakkabı. Aa arkadaş geldi. Yanlış ekledim. Best geliyor. Best geliyor kanka sen yap. Best geliyor. Best. Best'ten saklandık. Bizim arkadaş hallediyor. Biraz saklandık. Ne olacağını çok... Uuu, best gelmiş. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Zıplayamadık. Neyse. Tek gidelim. Gideriz.
Heh. He, E ile kapıları da açabiliyormuşuz. Burada bir tane daha bizi götürecek şeyler varmış. Niye sessiz oluyorum ki? Zaten görmüyorlar. Yukarıki kat da varmış. Burada bilgisayar olmadığı için yukarı kata çıkıyorum. Aa, biraz daha yukarı varmış. Aa, buraya kola düşürmüş ya da kan. Veya ketçap da olabilir. Bakalım. Aa, hatırlıyorsunuz mu? Biz buraya gelmiştik. Best orada. Best nerede? Best burada değilmiş. Best duvarın arkasında. Eyle hackleyelim. Hackledik. Best burada bug'da kal. Aşağıki kattaymış Best. Aşağıdan ışık geldi. Şuradan atlayalım bence. Uuu, Best yakınımızda arkadaşlar. Kankalar kaçmak için değişik yerlere girmek. Ya aynı yerlere gidip duruyorum. Bu ne ya? Aa, buraya hiç kimse girmemiş bak. Burada bilgisayar varsa kapıyı kapatacağım ama yokmuş. Aa, dolaba girdim. Dolaba saklanabiliyoruz demek. Güzel. Biri var mı? Üst kat varmış. Üst kata gidelim. Şu delikten gidelim bakalım. Burada bir şey var mı? Uuu, yeşil ışıklı bir yerlere gelmiş. Burada bir tane kompütürü yanlış yapmışlar. Yani bilgisayarı. Hay. İngilizce bilmeyen için. Kompütürle aa, yanlış yaptık. Bes gelecek şimdi. Bizi vuracak. Vuracak. Hapsedecek bizi. Yine hala yanlış yapmadım. Güzel. Yanlış işaret. Gidebilir misin? Bes gelecek şimdi. Ama bu bilgisayarı yapmam için yapmam lazım. Ya beş. Beş gelmesin, beş beş beş. Katil gelmesin, katil katil. Hadi son, yapamadık onu da. Au, bir sürü yanlış yaptık arkadaşlar. Hadi dol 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 dol. Dolmadan bir tane daha soracak herhalde. Arkadaşlar kaçmamız lazım. O buradan geleceğine göre şu delikten gidelim. Duvara saklan.
Görebilir mi bilmiyorum. Oo, asansör bozulmuş. Oo. Çok değişik bir yerlere geldim. Ay. Biri gitti. Burası açılması için kompüterleri halletmemiz lazımmış. Canı giderse oradan gitmiş oluyor. Arkadaşlar şimdi gidelim. Bir şey diyeceğim. Kankalar. Yukarıki kattaymış. Gide gide oraya buldular. Her an bir yerden çıkabilir arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Orada. Orada gördünüz mü arkadaşlar? Biz de şuradan aktarırız. Üst kata nasıl çıkılıyor ki? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Buradan çıkılabilir. Burada bir kompütür var. Ölecek. Çık arkadaşımız ölecek. Ulan neredesin? Öldü ya. Aa. A W W W. Ya bağladı bizi arkadaşlar. Götürüyor vallahi götürüyor. Nereye götürüyor? Koydu ya. Koymamış, koymamış, koymamış. Koymamış. Basma bir şey. Basma bir şey. Az kaldı bek. Ya koydu bizi doldurdu ya. Huh, çok güzel. Oyun çok güzelmiş vallahi.